Selam üzümlerim. Muhteşem bir videoyla başlayalım. Muhteşem, mükemmel diyecektim. İşte muhteşem diyecektim ya. Ben ev tanıtımı yapacağım. Siz evi gördünüz ama yani yakından görmediniz değil mi? Şunu şöyle koyalım arkadaşlar çünkü ev dağınık şimdi zaten, değil mi?
Evet, şimdilik ev dağınık. Bunun için sizden özür dileriz.
Çünkü zaten böyle yapacağız. Çünkü sizlerle beraber toplayacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle salondan başlayalım. Salonda öncelikle böyle bir tane konsantre var. Yani süs var. Ben buna konsantre diyorum. Ee, bunu kapatalım. Hmm, psikolojinizi almasın. Evet. Bu normal saatte eş eşedir. Bu da cam. Ben bunu salon yaptım. Bu da küp. Bu telefonu buraya koyacağım. Bunu da buraya koyayım ya. Hadi. Mutfağa geçelim. Mutfak daha da çok. Mutfağın içinde süt, meyve suyu, süt, kakaolu süt, makarna, işte makarna diyorum, ekmek gibi şeyler var. Tamam. Şimdi bu, bu, bu. Daha çok şeyler var üzümleri. Üzümlerin bence burayı da iyice gördünüz. Bura açılıyor böyle. Üzümlerim. Şimdi evimdeki hizmetçinin falan bir odası. Aslında misafir de odası olabiliyor. Değil mi? Ama bir misafir de bu odada kalabiliyor.
Evet, bir misafir de bu odada kalabilir.
Ama benim evimi temizleyen bir tane kişi var. Ayda yılda bir geliyor. Ee, o, o burayı temizliyor. Şimdi burada bir tane süs var. Çünkü zaten misafirler de buraya gelebiliyor. Bu yüzden dedim ya. Şimdi benim odaya çok tanıtacağım. Benim oda dağınık biraz. Bu balon. Kardeşim oyuncaklarıydı ama kardeşimin annesiyle kaldı. Ben annemden ayrı yaşıyorum. Ankara'da. Ee, annem işte küçük kardeşim Ankara'da yaşıyor. Ben de Tokat'ta yaşıyorum. İşte duyamadıysanız söyleyeyim. Ben Tokat'ta yaşıyorum. Küçük kardeşim de işte Ankara'da yaşıyor. Annem işte. Küçük kardeşim onun yanına gidiyor. Bu bebekleri. Ay burada köpek. Hav hav. Bunun adı Boncuk. Benim adım Kate. Arkadaşımın adı. İşte arkadaşlar ismini <laughs> bulamadık. İşte videoyu dondurduk. Draken.
Benim ismim de Draken arkadaşlar.
İşte bu oyuncaklar. Ya bu oyuncakları fazla girmeyeceğim. Sonra benim kafamı kırar. Kardeşim Lena. Lena.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kıyafetler var. Şuradan bir çekil.
Ne yapayım? Evet. Kıyafetlerim böyle. Onun ayrıca bir videosu gelecek. Arkadaşlar size bir videomu tanıtmak istedim ki ben dolap videosu yapacağım. Dolap, yani dolabı temizleme videosu. Ben yani dolap tanıtım videosu da olacak ama şimdi
Daha yani daha doğrusu da evi temizleme videosu olacak.
evet, dolabı temizleme aslında. Arkadaşlar ondan sonraki video ev temizleme gibi şeyler olacak. Tanıdıysanız bu video bu kadardı değil mi?
Evet, bu video bu kadardı ama unuttuğumuz bir şey var. Bu videoya like atıp kanala abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz.
O ben şu buranza bu arada yatılıyor bunlara. Yani oyun kısacası böyle, bu da dolap. Siz zaten görmüşsünüzdür. Bu da bir tane küçük bir tane komedi. Görmüşsünüzdür. Artık bu video bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Üzümle.